Önceki bölümde doğada gezerken karşıma çıkan kraliçe arı ve kovanını yanıma almak zorunda kaldım çünkü yanlışlıkla yuvasını bozdum. Kovanını eve gelip incelemeye başladığımda epeyce yumurtası olduğunu fark ettim. Besleme proseslerini yerine getirebilmek adına bal ve canlı yem verdim ve çok iyi yediğini fark ettim. Ardından teraryum hazırlıklarına başladım. üç D printer kullandım, bazı saklama kapları kullandım ve teraryumun slide door'u şimdiden hazırdı. Devamlı sürecinde artık teraryumun genel tasarımına başladım ve taban malzemesi için kum ve benzeri bir malzeme, su kabı, yem kabı, karton parçaları ve bal kullanarak aslında çoğu besleme prosesini gerçekleştirebileceğimi öğrendim. Kartonlar kovanını yapabilmesi için, diğer ekipmanları da beslenebilmesi ve yumurtalarını besleyebilmesi içindi. Bütün her şey hazır olduktan sonra yapıştırmadan önce kovanı inceledim ve epey işçi larvası olduğunu fark ettim. Bu da demek oluyordu ki devamını getirebiliriz. Ardından kovanı tepe taklak yapıştırabilmek adına bir yere sabitledim ve kraliçe arımızı teraryuma aldım. Epey heyecanlı duruyor. Birkaç gün besleme devam ettirdikten sonra özellikle de Tartara'ya olan ilgisini çok beğendim ve bir haftanın sonunda ilk işçimizi aldık. Bu da demek oluyordu ki bir şeyler doğru gidiyor. Ve ikinci ve üçüncü hafta derken yirminci günün sonunda üçüncü arımız da hayata tutundu ve bu da koloninin ilk adımlarını atması demekti. Ve bu video, evet, altmış günün total videosunda bütün gelişmeler sizlerle olacak. Başlıyoruz.
Videonun girişini izlediniz muhtemelen. Şu anda e, oradan devam ediyormuş gibi yapacağım. Daha editleme kısmında olmadığım için neden bahsettim bilmiyorum ama kafamda şöyle bir şey var. Birinci videoyu bir özetleme ve ikinci videoya giriş sekansı olsun istiyorum. Bir önceki videoyu bitirdiğim tarih arkadaşlar on dört Haziran. Şu anda ise on yedi Temmuz'dayız. Çok kısa bir şekilde özetleyeceğim elimden geldiğince. Biraz uzun tutabilirim bu partı çünkü o videodan bu videoya epey bir gelişme oldu. Notlarımla ilerleteceğim bu arada süreci. Sizler de araları biraz izleyin. on dört Haziran'da bir önceki videonun bitiş sahnesinde iki tane işçi ve bir kraliçeyle üç tane arıdan oluşan kolonimiz sağlıklı bir şekilde devam ediyordu bildiğiniz üzere. Görüyorsunuz arılar şu an sağlıklı bir şekilde uçuyorlar, devam ettiriyorlar döngülerini. Ancak büyük gelişmeler oldu. yirmi bir Haziran'da dördüncü işçimiz çıktı. Bir kraliçe ve dört işçiden oluşan beş arılı bir koloni olarak sağlıklı bir şekilde devam ettiler. Bu süreçte bulundukları yerler sabitti. Bazen sabah saatlerinde güneş varken dışarıya çıkarıyordum ve her zaman da korumaya çalışıyordum o dengeyi. yirmi altı Mayıs'ta altıncı işçimiz çıktı. Yani bir kraliçe ve altı işçiyle yedi arılı bir koloniye ulaştık. Ancak dört Temmuz'da tahminimce kraliçenin ölümü ve bir işçinin ölümü gerçekleşti. Bu beni üzdü tabii ki, yani kraliçeyi kaybettiğimizde koloni ölecek sandım. Ancak diyorum ki on dört Haziran'dan on yedi Temmuz'a kadar koloni devam etti. Abi nasıl diyeceksiniz belki. Ya da nasıl yaptın ulan, bu olmaması gereken bir durum. E, dört Temmuz'dan on yedi Temmuz, yani bugüne gelene kadar da arkadaşlar yumurtlama devam etti. Sizlere ara bazı sahneler koyacağım. Bu nasıl olabiliyor diye olabilirsiniz. Ancak basit bir arı üreme dersi e, aklınıza getirirseniz on birinci sınıfta yanlış hatırlamıyorsam bizim zamanımızda biyoloji dersinde görüyorduk bu dersi. E, arı üremesinde e, verimsiz yumurtalardan çıkabilecek arı işçilerinden bahsederiz. Bunlar erkek arı olabilir olarak da hatta bilgi alırız. Net bilginiz varsa direkt araştırabilirsiniz. Arı üremesi yazdığınızda zaten Google'da erişiyorsunuz. Bir önceki videoda yaptığım bir hata olarak da Yellow Jacket olarak bahsetmişim. Ancak Yellow Jacket değil bu cinsimiz. O ağız alışkanlığında çok fazla araştırma yapmıştım o ara. Polistes cinsini Yellow Jacket olarak size aktarmışım. Onu da yorumlarda düzelten arkadaşlarımız olmuş. Sağ olsunlar bu arada. Benim ağzım öyle e, dönmüş yani ona o anda. Ancak Polistes cinsinde bir arı besliyoruz. Velhasılı kelam, biraz uzun tuttum girişi bilerek. Polistes cinsi arıların yurt dışı kaynaklarında kraliçesi ölse bile devam edebileceği ve kraliçeden sonra yumurtadan çıkan bir işçinin kraliçe görevlerini üstlendiği ve yumurtlamaya devam ettiğine dair bilgi edindim. Şu anda uçan arılarımızdan bir tanesi diğerlerine göre biraz daha büyük. Bakın sağ tarafa konmuş bir arımız var. Fark ediyorsanız işçi arılara göre bir miktar daha büyük olduğunu görüyorsunuz. Muhtemelen de üstlenen, kraliçeli üstlenen arılarımız aralarından bir tanesi. Bundan sonraki süreç zaten belirgin olacak. Çünkü devam edebiliyorsa koloni anlayacağız ki kraliçenin yerine yeni bir kraliçe gelmiş diyebileceğiz. Bu döneme kadar ne yaptım ondan bahsedeyim. Görüyorsunuz kovan bayağı büyüdü. İlk haline göre zaten neredeyse bir buçuk iki katına çıktı. Beslemeye devam ettiriyorum. İki günde bir protein, bal her zaman önlerinde bittikçe yeniliyorum ve sularını yeniliyorum. Biraz ortamı batırdılar. Şöyle bir elime alıp göstereyim size. Şöyle gösterebileceğim üzere ortam biraz batık yani. Hani duvarlar muvarlar böyle plastik kısımlar biraz battı. Ancak koloninin kovanını görüyorsunuz kocaman. Yani bayağı büyüttüler. Çok aktifler. Hani böyle miskin miskin oturmuyorlar, uçuyorlar vesaire. Bu da gayet heyecan verici. Yani devam ediyor sağlıklı bir şekilde koloni diyebiliriz. Bir gelişme oldukça kamerayı yeniden açacağım ve sizlere aktaracağım. Videonun başını biraz uzun tuttum bilinçli olarak ki bu süreçte neler yaptığımı size bahsetmek adına. Buralardan zaten ara ara böyle sahnelerde koydum ekranlarınıza gelişmelerin yaşandığı anlardan. Bundan sonraki süreçte de yorumlarda istediğiniz bazı detaylar vardı. Onları yapacağım video ilerleyen kısmına kadar, videonun sonuna kadar ve Temmuz sonuna kadar da bu serinin devamı niteliğinde videolaştırmak istiyorum. on dört Haziran'da kapattığımızda yirminci gün civarındaydık. Şu an onun üstüne bir otuz gün, neredeyse otuz beş gün daha eklendi. Şu an elli gün civarındayız. Yani ortalama Temmuz sonunda bitirdiğimizde altmış yetmişinci günlerde olacağız diyerek devam ediyoruz arkadaşlar. Bir gelişme olduğunda kamerayı tekrardan açacağım.
on dokuz Temmuz'dan merhaba arkadaşlar. Yani geçtiğimiz parttan itibaren iki gün geçti. Bazı yorumlar okumuştum. İşte meyveye karşı zaafları olduğuna dair vesaire. Kendim de böyle hatırladığım kadarıyla karpuz ve işte kıyma vesaire varken mutfakta bu arıların köydeyken geldiğini hatırladım ve bunun üzerine karpuz ve kıyma vermeyi denedim. Hem bir yandan da şeyi test etmiş olacağız. Ee, canlı yem olmadan da acaba ilerletilebilir mi bu süreç? Gördüğünüz gibi bir dilim karpuz koydum. Biraz da kıyma koydum. Balları tabii ki var. Üstüne birkaç kere kondu bir işçi arımız. Kardeşim video çekiyorum. <laughs> Çık lan. Heh. Bakalım ne olacak. Akşama doğru bakın şöyle hatta yaklaşacak ve tadına bakacaktır muhtemelen. Daha doğrusu sabah saatlerinde koydum. Akşam saatlerinde tekrardan eve döndüğümde ne kadar işte yemişler, yememişler, parçalamışlar, hareket ettirmişler anlayacağız bu açıdan. Şöyle kovanı da bir göstereyim size. Kovan da epey büyüdü. Yani birkaç tane daha muhtemelen işçi arı yolda. En solda gördüğünüz koza e, patlamak üzere. İçinden bir işçi arı çıkmak üzere. Hala altı tane arımız var. Bir tanesi e, kraliçe görevini üstlendi diye tahmin ediyoruz. Yumurtlama devam ediyor. E, onu ara sahne olarak koydum muhtemelen size. E, içinde hala yeni yumurtalar var. Bunu da bilgisini yeniden vermiş olayım. Akşam saatlerinde kıyma ve karpuzla tekrardan görüşmek üzere diyerek şimdilik kamerayı kapatıyorum. Evet, tam aynı açıdan, aynı yerden bir gün sonradayız. Karpuz ve kıymanın son durumu bu. Yakından da gösteriyorum. Öncesi sonrası yaparak fark edebilirsiniz farkları. Gördüğüm kadarıyla ama kıymayı çok e, yemediler. Belki daha taze bir et olabilirse daha çok yerlerde. Ancak karpuzu epey yediklerini kendim de gördüm. Ara sahneler olarak da kaydettim. Durum bu şekilde. En azından yeme testi konusunda meyvelere olan ilgilerini görmüş olduk. Bir iki deneme daha yaparız zaten videonun bu partını bitirene kadar. Şu anlık durum bu şekilde. Bir sonraki partta çok güzel bir eklenti yapacağız ki daha dengeli olsun süreç. Ama gördüğünüz gibi karpuzu mıncıklamaya devam ediyorlar. Ortalığı biraz kirletmişler. Şimdi ben bir kamerayı sabitleyeceğim ve hani birkaç tane de yorum gördüm. Elini içine soktuğunda seni ısırmıyorlar mı, sokmuyorlar mı tarzında. O işleri nasıl hallettiğimi kaydedeceğim size ki siz de görün nasıl oluyor bu iş. Gerçekten hasar alıyor muyum, almıyor muyum?
Şeklinde devam edeceğiz. Hadi sabitleyeyim, ardından devam ettirelim videoyu. Aslında şöyle arkadaşlar, genelde cımbızla işimi halletmeye çalışıyorum. Cımbızım da şu şekilde uzun bir cımbız. Ancak diyelim ki beslenme kabının hepsini almaya çalıştığımdaki tavırları nasıl? Elimi soktuğum an yabancı bir madde girdi, yabancı biri saldırıyor tavrında değiller. Yaptığım hareketin şeyine göre, nasıl diyeyim, hızına, böyle stresine göre aslında biraz sinirleniyorlar veya hareketleniyorlar. Şu zamana kadar da öyle bir şey yaşadım mı dersen, bir iki kere cımbızı yanlışlıkla vurmuştum sağ, sağa sola. Onda yaşadım diyebilirim. Onun dışında zaten tasarım amacı bu olan kaydırmalı kapımızı açıyorum. Olabildiğince onları strese sokmadan elimi içine sokup kabımı alıyorum. Onlar kaçmadan da slide door'u kapatıyorum. Mantık bu. Zaten gördüğünüz gibi su da azalmış vesaire. Bunların hepsini hızlı şekilde böyle yenileyim. Ardından yeniledikten sonraki haliyle beraber size bir göstereyim çevreyi. Ve bu partiyi şimdilik bitirelim. Bir sonraki kamera açışımızda size çok güzel bir güncellemeyle karşınıza çıkacağım. Ardından da yaklaşık yetmişinci güne ulaşacağız ve videoyu izleye-, izleyeceğiniz anlara gireceğiz. Şimdilik böyle hızlı çekimde buraları ben bir düzenleyeyim. Devam edelim.
Arkadaşlar çok güzel bir Temmuz sabahından sizlere tekrardan merhaba demek istiyorum. Kamerayı kapattığımızda on dokuz Temmuz'daydık. Bugün yirmi beş Temmuz'dayız ve altı günde çok güzel gelişmeler kat ettik. Onları sizlerle paylaşmak üzere teraryumun tam halini şöyle bir sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar biz bu işi yaptık ya. <laughs> Şöyle notlarımla birlikte size hemen altı günün özetini yapayım. Ardından da incelemelerimizi yapıp teraryumdaki yaptığım değişikliklerden bahsedip artık ikinci bölümümüzün de sonuna geleceğiz. Şöyle yani yaklaşık bugün ikinci ayımızı tamamen doldurduk. altmışıncı gündeyiz. yirmi beş Mayıs'ta bulduğumuz arımız yirmi beş Temmuz Perşembe günü sabah saatleri itibariyle altmışıncı gününü tamamlamış oldu ve on bir işçiye ulaştık arkadaşlar. on dokuz Temmuz'da sizlere karpuz ve kıyma beslemesi yaptığımdan bahsetmiştim ve ardından yirmi Temmuz'da nem ve ısı ölçerimizi taktım. Görüyorsunuz şu andaki sıcaklığa ve nem dengesine bakmayın, biraz sapıttı. İçeride gölgedeyken ortalama kırk ile elli nem aralarında gidip geliyor ve sıcaklık da şu an güneş direkt vurduğu için çok arttı ama ortalama otuz iki otuz beş dereceler arasında gidip geliyor oda sıcaklığında ve bu da bize güzel bir ölçüt olmuş oldu aslına bakarsanız. Ortalama kırk elliler iyiymiş diye duydum nem anlamında. Zaten otuzlarda arıların yaşamı için iyi. Hep güneşte durmamaları gerekiyor. Genel olarak gölgelik serin alanlarda kendilerine yuvalanıyorlar. Çatı altları gibi. Ancak dediğim gibi içeride nem ve sıcaklık dengesi normal değerlere ulaşıyor.
Gelelim devamına. Ardından arkadaşlar yirmi üç Temmuz'da çok güzel bir şey oldu. Birçok işçimiz çıktı. Ee, normalde altı işçimiz vardı. on dokuz Temmuz'da sizlere karpuz ve, karpuz ve kıyma beslemesi, e, yaptığımı gösterdiğim partta ve yirmi üç Temmuz günü on bir tane işçiye ulaştık. Çok güzel. O sırada da ben dedim ki madem bu kadar arttı sayıları, güzel bir temizleme yapayım. Ara sahne olarak hızlı çekimden, e, sizlere sahneler koyacağım. Güzel bir teraryum dizaynına geçtim. Nasıl bir dizayn? Çöl kumumuz vardı. Geçen yıldan kalma elimde. Onu taban malzemesi olarak kullandım. Ve arkadaşlar, e, yorumlarda da sıkça geliyordu. E, bir arkadaşımız da özellikle değinmişti. Abi dedi, yani karton kullanıyorsun, yu-, yumurta kolisi kullanıyorsun. Ancak bunlar doğada ağaçtan elde ediyorlar kovanlarını yapmak için kullandıkları selülozu. Bunlara ağaç verelim. Ben de doğadan kullan, doğadan topladığım materyalleri, e, ağaçları, daha doğrusu biraz da çürümüş ağaçları burada kullanmaya başladım. Muhtemelen kullanacaklardır. Daha sağlıklı olduğunu da düşünüyorum. Karton sayısını da miktarını da azalttım. Neden? Daha sağlıklı bir ilerleme kat etsinler diye. Kum olarak işte çöl kumunu kullanmayı tercih ettim. Daha güzel bir hava kattığını düşünüyorum. Diğeri biraz daha kırçıllı bir kumdu. Bu daha tanecikli bir kum. Temizlemesi de daha pratik olarak düşündüm. Böyle güzel bir restorasyon yapmış olduk aslında. Nem, öl-, nem ve ısı ölçer, kum ve gerçek ağaçla birlikte daha doğal bir, e, yaşantıya ilerlettik arılarımızı. Ve günün sonunda da güzel bir teraryum oluşmaya başladı. Artık yani sizlerin de bayağı bir, e, severek takip ettiği seri olduğunun farkındayım. Şu anda video yaklaşık otuz bin izlendi. E, büyük bir ilginiz var ve alakanızdan ötürü, ilgi ve alakanızdan ötürü de teşekkür ediyorum. Ve, e, günün sonunda on bir işçili çok güzel bir kolonimiz var ve kovan arkadaşlar kocaman. Ya fark etmişsinizdir illa, hani belli oluyor ancak yakından bir daha göstermek istiyorum. Kovanın ilk böyle bulduğumuz günden sonraki şu zamana kadarki gelişimi beni çok mutlu ediyor. Ee, daha karanlık içerideki alanlarda sizlere böyle daha güzel öncesi sonrası tadında videolarını da çekeceğim sizler için. Arılarımız gayet sağlıklı. Görüyorsunuz bakın, patlamak üzere olan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane daha koza var. Yani bu demek oluyor ki artık, e, çığ etkisiyle gelecek. Belki iki haftada bir artık arı videolarını güncellemem gerekecek. Ve bir yerden sonra muhtemelen teraryumu da büyütmemiz gerekecek. Çünkü şu an bile arkadaşlar uçma anlarını görüyorsunuz yani. Hareket hallerini görüyorsunuz. Çok yoğun bir hareketlilik var. Özellikle güneşe sabah saatlerinde çıkarıyorum. Yani doğal seleksiyonda bir, e, güneş selamlama olsun tadında. Bu şekilde bir ilerleme kat ettik. Ben çok mutluyum. E, serinin devamını istiyorsanız eğer abone olmanız ve beğendiğinizi göstermek adına bir beğenip yorum bırakmanız benim için çok değerli ve kıymetli.
Ee, sizlerle beraber bu seriyi devam ettireceğiz. altmışıncı gün ikinci bölümün finali olsun. Ee, on bir işçiyle devam etmekteyiz. Güzel bir teraryum ve güzel bir koloniyle birlikte. Bu hani bahsetmiştim, videoyu bitirmeden bir de ona değineyim. Kraliçe öldükten sonra yerine kraliçe geçme durumu. Ee, bununla ilgili de yine araştırmalarımı devam ettirdim ve bunun gerçek olduğunu, gerçekten ölü kraliçenin yerine yeni bir işçi kraliçe olarak atandığını öğrendim. Araştırmalarla ilgili S S'leri de zaten videonun içinde sizlere göstermişimdir, paylaşmışımdır. Ee, bu da güzel bir haber benim için. Koloni devam ediyor velhasıl. Ee, bundan sonra üçüncü bölümde neler olur? Artık yirmi işçi mi oluruz, otuz işçi mi oluruz bilemiyorum. Sizlerin ilgisi ve alakasıyla bu seri devam edecek. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.